Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün ne yapıyoruz? Yarınlara miras kalacak videolara bakıyoruz. Ya ben şu miras kalacak videoları bir tık seviyorum. Bir tık da bana garip geliyor. Ben Cemil Cem, kanalıma nasıl Cemil Cem, hemen videomuza geçelim.
Orijinal rengime dönmek istiyorum. Şunun bir tık daha belki açık kahvesi. Ama boyatmayayım artık bundan sonra.
Öyle bir dünya yok. Her kimyasalın bir zamanı var. Ancak kendi rengimizi bunları
Abinin sesine ne olmuş amına koyayım ya?
boyarsak, kese kese yok edersek o zaman zamanla otur.
Kendi rengine döndü mü? Ama saç rengi bir insanın bu kadar mı? Kadına ne oldu? Yine bir berber galiba. on milyon izlenmiş bu saç kesimi. Evet, bayağı iyi oldu diye düşünüyorum.
Kek yapacağım.
Kek yapacakmış.
İzle.
altı dakika boyunca. Bir de bu ne bu?
İki yumurta kır desem
Niye bu kadar mutlu ya acaba, anlamıyorum yani. Çok mutlu.
anasını çağıracak.
Bu nasıl bir suratsızlık? Ne yaşamış olabilir ki bu suratsızlığı çekmek için?
Gelmiş bana cringe yazıyor.
Bu enerjimizi sömürecek kanka ya.
Sen kimsin bu köpek? Bir bardak ya.
Abi rollenmeye bak. Bak bak.
Sinirlenmeyeceğim.
Çok aşırı gereksiz video değil mi ya? Ne kek yaptı onu merak ettim. Turşu yiyor, evet. Çok iyi.
Daha iyi olacaktı.
Ya kız boşu boşuna enerjimizi aldı elimizden ya.
Bir de çok da kötü bir kek yaptı gibime geldi.
Hiç de güzel bir şey durmuyordu.
Sigarayı bırakacağım dedim ve bıraktım.
İşte bu kanka, sigara içiyorsanız ya bırakın ya da hem boşa para, hem hayatınız s**iyor, hem sağlığınız kötü etkileniyor, hem hayat yaşam kaliteniz düşüyor, hem nefes nefese kalıyorsunuz. Çok kötü bir şey kanka. İşte havalı değilsin.
Nasıl mı? Gelin anlatayım. on bir yıldır sigara kullanıcısıydım.
Ya bu arada şey, beni yanlış anlamayın, sigara içenlere karşı falan bir nefretim yok da sadece kötü bir şey içme yani. Ki sigara içenler bile diyor çok kötü bir şey. Keşke bırakabilsem yani. Kendileri de diyor zaten bunu.
Günde minimum bir paket içiyordum. Asla bırakmak istemiyordum.
Tamam. Tamam.
Aslında ben sağlığım, yaşam kalitem için sigarayı bırakmak istiyordum.
Tamam.
Ama inanılmaz keyif aldığım için de bir o kadar bırakmak istemiyordum.
Tamam.
Ve ben kelimelerin gücüne çok fazla inanan bir insanım. Bir yandan sigara içiyordum, bir yandan da ben bu sigarayı yakın bir zamanda bırakacağım deyip duruyordum.
Tamam.
Ama burada tek başıma giderken bile bunu yapıyordum.
Tamam.
Ve siz bir şeyi söyledikçe yanımda insanlar içtiği zaman tabii ki de canım çekiyor.
Tamam. Yeter.
Sanki hayatımda daha önce hiç sigara içmemişim gibi tepkiler veriyorum. Dumanından iki aydır da çok iyi gidiyorum. Bırakmak isteyenlere umarım biraz da olsa
İki aysa yakın zamanda başlayabilir. Bence hatta başlamıştır bile yani. Yakar bir tane <laughs> bence bu kadın çok dayanamaz bence. Poliklinik.
Zehra Gemalmaz.
Benim.
Zehra Gemalmaz.
Hanımefendi benim.
Hanımefendi çağırıyorum.
Bu kadar da yavaş yavaş söylemiyorlar da aynı bu şekilde çağırıyorlar ya. Bir de bağırıyorlar.
Ama kaç saattir çağırıyorum. Gelsene canım gel.
Hanımefendi sıra bende.
Bir saniye. Çağırıyorum gelmedin.
İyi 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 iyi. Çok iyi çok iyi. Rizeli babamıza markaları okuttuk. Snapchat.
Snapchat.
Oha, suyu niyeti o kadar mı komikti?
Ne oldu ki?
Boğazıma kaçtı o yüzden.
Evet.
Pandora. Pandora ne oğlum?
Bunda zaten Pandora diye söylenmiyor mu? Pandora. Pandora falan diye mi söyleniyor bu?
Pandora.
Mavili salak mı? Niye böyle garip garip hareketler yapıyor? Allah sabır versin kardeşim.
Separe.
Sephora. Ya bir de İngilizce söylemeye çalışıyor. Abim okunduğu gibi söyle ya. Lütfen amına koyayım.
Sipare. Instagram.
Instagram.
Eyalet.
Eğliner. Eğliner ne lan? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bundan bir sonraki güne geldik. Şunu atayım şöyle.
Bugün ağzım kokuyor mu? Kokuyorsa bunu nasıl anlarım? Sizin için birkaç yöntem söyleyeceğim.
Tamam.
İyice yüzünüze yaslıyorsunuz böyle dışarıdan hava almayacak şekilde.
Tamam.
Sonrasında ağzınızdan nefes veriyorsunuz.
Tamam.
Burnunuzdan alıyorsunuz. Bakıyorsunuz bakalım ağzınızdan verdiğiniz nefes kokuyor mu, kokmuyor mu?
Kokmuyor.
Bu birinci yöntem.
Bunu böyle bir koku alamazsın ki ama kanka.
Bileğinizin iç kısmını dış kısmını fark etmez.
Tamam.
Yalıyorsunuz. Sonra biraz bekliyorsunuz kurumasını.
He.
Eğer koku sizi rahatsız etmiyorsa muhtemelen ağzınız kokuyor.
Tamam, bu ne amına koyayım?
Bir diş ipi alıyorsunuz. Dişinizin arka kısmını.
Oo, bu neymiş oğlum? Aynen öyle. Yani en kötü kokuyorsa da amına koyayım. Biri sakız çiğner arkadaşlar ya. Bunu biz mi söyleyek size? Naneli, fritli sakız yani çiğner. Ya yine geldi bu suratsız ya. Dün de gelmişti. Dur şunu çıkartayım.
Tarçınlı, zencefilli.
Bu ne bu kanka? Neyse ben bu videodan direkt çıktım. Direkt yani.
Evlenmemeniz gereken üç burç erkek.
Evet hadi bakalım.
Ruh sağlığınız için, hayat kaliteniz için uzak durmanız, hayrınız burç erkeğimiz tabii ki her zaman birinci sırada. Oğlak.
Oğlak erkeği ilgisiz, çabasız erkeklerdir. Egosu yüksektir ve çok iyi manipülasyon yeteneğine sahiptir. Cimridir, eril enerjisi düşüktür.
Karşıların çoğu kıtlık bilinci.
Evet. Koç erkeği her zaman haklı çıkmaya çalışır. Çapkın bir enerjidedir. Kadınların ilgisine bayılır. Çabuk öfkelenir, kestirip atabilir.
Yakın ve flörtör kesin
Evet, üçüncü neymiş? Bu üç burcu olan insanlar, kusura bakmayın kardeşim, siz insan değilsiniz. Siz insan falan. <laughs> Böyle düşünenler var bu arada yani. Aa benimki sadece oğlak vardı. Aa
Ben oğlum evlenemeyeceğim falan
ya da ne bileyim.
Kız arkadaşım olmayacak falan.
Aşırı saçma değil mi oğlum? Nasıl mantık ya? elli bin lira borç, yedi yüz elli bin lira borç. Oo. Ne yazık ki erkekler kadınların K Y K borcunu bile ödüyor arkadaşlar. <laughs> Yok mu?
Çok güzel.
Nine diyor bir de ya, kadına bak.
Ne görüyorsun? Burnu biraz uzun böyle bir şey daha.
Bu da polene.
Bizden değil bu. Kızıma yakışmaz. Nerede biliyorsunuz böyle insanları?
Ben daha yakışıklıyım. Bana. Güzel değil mi?
Ama bizden değil bu.
Kadınları Türk sanmıyor, başka bir yerden sanıyor.
Olur mu bu?
Yok yok.
Yok.
Bir tuhaf yani.
Bana.
Yok az büyük. Ağzı çok büyük. Sana yazık değil mi?
Polene.
Bizden mi?
Ciddi düşünüyorum bununla. Köpek gibi aşığım.
Vallahi yazıklar olsun. Hadi.
Hav hav yapabilirim baba.
Azmış bir çocuk.
Polene. Bu bana benziyor mu biraz? Sanki.
Çok güzelsin.
Polenden iki yaş büyük.
Olmadı. Bir yaş aralığında olabilir.
Yani bir iki yaş olunca mı sorun oldu?
Bahane ararken
Ya teyzem sen ne anlatıyorsun bize Allah için ya? Beğenmediği insanlara bak, Türkiye'deki en güzel, en yakışıklı insanları beğenmiyor.
Türkiye'de bir kadın olarak fotoğraf çekiyor. Aynen. Hala bağırıyor yani. Hani ısrarla bittin artık. Teşekkür ederim. Yok, arkadaşım hallediyor.
Ne alaka oğlum lan? lan?
Ne, nasıl bir e, soru?
Teşekkürler.
Güzel kurgu. Ben bunu tamamen kurgu olarak gördüm yani. Yüzde yüz kurgudur bu bence.
Baba tarafımdan sadece babamı, koca tarafından da sadece kocamı sevdiğim bir güne başlıyorum. Gördüğünüz gibi erkeklerin tarafları ne olursa olsun sevilmiyor. Annem arıyor ve o çok sevdiğim akrabalarımızın bize geleceğini söylüyor. İçlerinde dokuz farklı cin kabilesine hükmeden yengem de
<laughs> Bir tık fazla seviyor galiba.
Acilen evi toparlamaya başlıyorum. Bunlar ama onlara hep kol kanat geren de annem. Akrabalardan anne tarafı sevilir, baba tarafı çok uzaklara manküs olan insandır. Dert yok, tasa yok, dedikodu yok, oh mis. Neyse fıldır fıldır etrafı topluyorum ki geldiklerinde konuşacak şey bulamasınlar. Hani şu sustuklarında davlumbazın aspiratörü kapanmış hissi veren insan. Baba tarafını babalardan başka seven yoktur bence. Buna benim çocuğum ve çocuğumun babası da dahil. Her zaman Allah'ın dediği olur.
Evet, bir şeyler anlatıyor reis ama...
Evi toparladım, subliminal mesaj vermek adına da muskalı börek yaptım ve Nemrut kabul.
Bütün sohbet boyunca hiçbir şey söylemedim ama börek ne ama? Muskalı börek yaptım.
yirmi dördün en iyi on kadın.
Ya bu adam ne bu kanka? Ne bu adam?
Sonucu.
Bu ne? Bir tane daha video var.
Yiyecek ve kahve eşleştirmeleri. Muzlu keki siyah çayla birlikte harmanlanarak demlen.
Harmanlanarak birlikte.
Merhaba Ayşe teyze.
Bunlar ne bok yemeye geldiler buraya? Sen mi yüz verip durun bunlara?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz siz bakalım?
Ruhani yolculuğa çıkıp zihnimizi açıyoruz Ayşe teyzeciğim.
Bir kere kat namaz kılın desem kılmazsın.
Ayşe teyze, sabah kalktığım gibi öfkenin yarattığı stresi azaltmak için yoga yapıyorum. Sen neler yapıyorsun?
Evveli çişe gider. Elim yüzüm yemlerim. Sacın başına bir oturur ekmek eder.
Bu tütsü negatif enerjiyi temizliyor.
Geçen ben bunları siktir etmedim mi? Ne gelip gelip durun.
Hiç ruhani yolculuğa çıktın mı?
Doktor bana seyahati yasakladı.
Böylelikle şifa buluyoruz.
Antibiyotik olmadan bok bulursun sen şifa. Senin o siksok dediğin şeylerden
Ayşe teyze musallat olan bir ekip görüyorum ben burada.
Ben...
Çakralarımızın dengelenmesi aşırı önemli.
Çağır.
Namaste.
Allah kabul etsin yavrularım. Bundan yanlış kılıp dururlar. Kıble bu tarafa bu tarafa dönsünler.
Ayşe teyze bu da diyor ki arzudur.
<laughs>
Al bak bu da diyor.
Ayşe teyze içindeki öfkeyi ve stresi serbest bırakman lazım. Biraz rahatla. Hadi görüşürüz.
Al bırakayım stresi. Al bunu da bırakmışsın zaten. Siktir olun gidin hadi.
Hadi s*** hadi.
Garip tarafını ne biliyor musunuz? Şimdi e, sevgilimle buluştuk. Sonra eve geldim. Sonra bana yazdı işte eve geldim mi diye. Ben de yazmadım ona. Bir dakika sonra aradı. Neden söylemiyorsun eve geldim mi bilmem ne. Sonra ben sonra ben böyle şey oldum hani yaklaşık otuz kırk dakika önce ayrıldık ama ben seni çok özlüyorum dedim. Sonra böyle durduk, böyle bir sessizlik oldu. Dedim ki ben neden böyle bir insan oldum? Gerçekten böyle bazen böyle konuş.
Ne? Ne? Şu an seni dinleyesim gelmedi biliyor musun ya? Çok aşırı boş bir insan gibi.
Ben, ben böyle bir şey miymiş bu? Şimdi bakın benim...
Aa çok utanç verici ya. Attığı video daha cringe ya. Bir de ilk ayların cringe'li diyor bak. Ulan senin kendin zaten doğuş sebebin cringe'lik. Tipe bak.
Tamam mı? Bu biraz ilişkilerimin saçma sapanlığıyla ilgili. <laughs> Hiç aslında doğru düzgün bir ilişki yaşamadım ben.
Evet işte o yüzden zaten tam olarak şu an boş yaptığın belli yani ama.
Hem yatakta hem dövmede söylenebilecek şeyler. Cevap anneciğim benim hiç bilgim yok, haberin olsun.
Ah acıyor falan. Bir şeyini beklemiyordum. Canım yanıyor.
Bu sene inşallah Ankara Gücü.
<laughs> Ya ne alaka amına koyayım.
Biraz hızlanabilirsin.
Şurada kenarda bir şey kalmıştı.
Bu kadar mı yoksa devam edecek?
Peçete var mı?
Bileğine kuvvet.
İyileştikçe düzelir.
Pozisyonu değiştirebilir miyiz?
Bunu asla unutmayacaksın.
Bu çok kalın geldi.
Derin bir nefes al, başlıyoruz.
Çok iyi derin. Bu ilk seferim. Çok heyecanlıyım, ilk defa yaptırıyorum. <laughs>
Kısar o kısar.
Hiç de komik değildi ama en azından şöyle olduk yani. Anladın mı? Ankara Gücü işte o gerçek kraldır ama.
Limon ve karbonat her şey doğal, yağlara lekeye de bir çözümü var. Bir tutam alıp suyla karıştır, telefon kılıfını sen de alıştır. Bir kaba eskileri toplayınca, hatta iki ilaçla karıştırınca, bir süre bekleyip sonra bakınca eskisinden bile daha parlaktı. Mesela şimdi bak arabanın farına, istersen bir de stop lambasına. Limon ve karbonat ovalayınca uğraşmasın hiç onunla bununla. Lavabo tıkanmış keyfim yok, aklım karıştı ama çözüm çok. Döktüm karbonat yaptım stok, buyurunuz size yeni bir not. Hızlı gösteren ben değilim, beni destekleyen sizlersiniz.
Güzel söylemiş ya <laughs> ablamız. Vallahi hav havdan sonra bu iyi geldi kan kulaklarımıza. Hav hav. Evet arkadaşlar videomuz bitmiştir. Vallahi çok eğlenceli bir video oldu. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kafamın olduğu yerden buradan kanalım, buradan sonraki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı unutma.